Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görüldüğü gibi arkadaşlar, Vestel markası bir bulaşık makinesi arkadaşlar. Bu bulaşık makinesi garantisi bittiği gibi zaten Vestel sağ olsun ürünleri garanti bitene kadar e, yapıyor. Garantisi bittikten sonra kullan at mantığıyla üretiyor. B M beş yüz iki X modeli arkadaşlar. Bu bulaşık makinesinin garantisi bitti. Hatta uzatmamız için aradılar. Uzatmadık. Doğrusunu söylemek gerekirse gerek görmedik. Sonuçta çok fazla kullanılan bir bulaşık makinesi değildi. Ve bozulma olasılığını göz önünde bulundurmuyorduk. Bundan dolayı uzatmadık ama şimdiden e, gerçi uzatmış olsaydık da bir anlam ifade etmeyecekti. Şu anki arızayı sizlere anlatacak olursam arkadaşlar. Yani uzatılmış olsa da tüketici hatası olduğu için bu arızayı gidermezler. Yani bu arızayı gidermezler ve artı sizden para karşılığı bu arızayı giderirler. Çünkü tüketici hatası diyerekten. Yani aslında garantisini uzatmış olmam hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü e, garantiler arkadaşlar örnek olarak kendi kendine bir elektronik kartı yanarsa, elektrikten değil, yani elektrik dalgalanmalarından değil, kendi kendine durduk yere bir parçası yanarsa, bir parçası bozulursa, örnek motor elektrik dalgalanması değil, kendi kendine e, iflas ederse veyahut da rulmanı giderse, kullanıcı hatası olmadan, örneğin diyorum arkadaşlar, örnek olarak içinde bir tane direnç bozulursa, bir kart durduk yere arıza verirse onu tamir ederler. Ama kullanıcının yapmış olduğu hatalar garanti kapsamına girmiyor ve sizler onlara belirli masraflar karşılığında, para karşılığında yaptırmak zorundasınız. Yani kendiniz benim gibi şu an garantisini uzatmadığım için ben ürünüme müdahale edebiliyorum. Ama sizin garantiniz varsa dahi müdahale edemezsiniz. Onu onlara yaptırmanız lazım. Şimdi bizim bulaşık makinemizde ne oldu da ön kapağını açtım konusuna gelecek olursa arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz tuşlar, yani hiçbir e, baskı altına kalmadan çok nadir kullanılmasına rağmen tuşlar içine gömülmüş tuşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, büyük ihtimalle plastik aksamları kırılmış. Çünkü dediğim gibi e, garanti bitene kadar ürünler ürettiği için bizim yerli ve milli firmamız maalesef bu tuş gördüğünüz gibi şu an bu biraz sert, bu düzgün, bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani basılıyor mu basılmıyor mu belli değil ama bu içine gömülüyor. Bundan dolayı biz bulaşık makinemizi açtık. Nasıl açtık arkadaşlar? Şöyle gösterecek olursam öncelikle kapağını açıyorsunuz arkadaşlar. Kapağını açtığınız zaman şöyle göstermeye çalışacağım. Bulaşık makinenizin kapağını açtığınız zaman arkadaşlar şöyle vidalar söz konusu. Vida yuvalarını göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç. Arkadaşlar şu vidaları açmayın. Bilginiz olsun, ben hatayla açtım. İlk defa açtığım için bunlar normal açma kapama tuşu bağımsızdır. Yani kapak tuşudur o. O bağımsızdır. Onu açmadan şuradaki vidayı açmanız ve şuradaki vidayı açmanız yeterli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada da iki adet vidamız, üç adet, toplamda altı adet vida. Şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, yine altı adet vidamızı söktük. Söktükten sonra şöyle kapağımızdan artık bağımsız, yalnız şu kartı şöyle e, düşecektir artık. Bu kartı biraz e, zorlayarak çıkartmanız gerekiyor. Zorlayarak derken arkadaşlar şöyle kenarlarına yerleştiği için biraz e, narince şöyle kenarlarını göstereyim. Çıkartmaya çalışacaksınız. İlk başta çıkmayacaktır. Büyük ihtimalle hani deterjandır, e, kimyasal maddelerdir tutmuş olabilir. Ama kapağınızı çıkarttıktan sonra şöyle anakartınıza ulaşacaksınız arkadaşlar. Zaten bulaşık makinamızın beyni burasıdır. Ve gördüğünüz gibi ben bunu e, hatayla söktüm. Bu kapak e, mekanizmasıdır. Şöyle kapak mekanizmasının kablolarını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Açma, kapama, yani burada da bir işlem görülüyor. Aynı zamanda kapak açık kalırsa bulaşık makinesinin çalışmaması için, kapak kapatıldığı zaman bulaşık makinesinin tekrar çalışması için iki adet kablo çekilmiş. Yani toplamda dört dilimden oluşan. Bunlar da anahtarlama sistemi görüyor. Bu bizim enerji tuşumuz arkadaşlar. Bu arada enerji tuşunu arkadaşlar bu dediğim gibi elektrik e, tuşumuz. Burada elektrik olur. Fişiniz takılıysa mutlaka güvenlik önlemleri alın, fişi çıkartın. Çünkü burada elektrik olur. iki yüz yirmi volt bu anahtarlamadır arkadaşlar. Burada işlem yapacakken mutlaka elektriği prizden çıkarın. Benim gibi sonradan çıkartmayın. Size anlatmaya çalışırken son anda fark ettim. Meğerse elektrik varmış bulaşık makinesinde. Bu tuşun kapalı olması bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Sonuçta e, fiş takılı iken buralarda elektrik olur. Artı veya eksi fark etmez, elektrik olur. Ondan dolayı mutlaka güvenlik tedbirleri elden bırakmıyoruz arkadaşlar. İşte anakartlarımıza ulaştık. Elektrik fişimizi çıkarttık. Burada bizim e, gösterge panelimiz arkadaşlar. Ekranımız gördüğünüz gibi burada da tuşlarımız söz konusu. Ama bizim sorunumuz burayla arkadaşlar. Buradaki kartın üstüne basılan tuşlar sorunlu şu an. E, şimdi arkadaşlar sizlere tavsiyem. Bu kartı çıkartmaya çalışırken mutlaka şu kabloları çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. Benim ben çıkartacağım şahsen. Kablolara baktığımız zaman soketler farklıdır aslında. Şöyle yakından göstereyim. Ama yine de hani hafızanız sizi yanıltmaması açısından bir resim çekebilirsiniz. Ee, bir resim çektiğiniz zaman hangi kablonun nereye ait olduğunu daha iyi anlarsınız. Gerçi renkler aynı. Sadece soketler farklı arkadaşlar. Görüyorsunuz bunda bir dilim boş bırakılmış. Aynı kablo sayısı ama bu daha küçük, bu daha geniş. Şurada da bir adet soketimiz var arkadaşlar. Yine bu soket karşı tarafla uyum sağlamıyor. Burada soketimiz var. Bunları çıkartmayacağız. Bu kablolar da herhalde büyük ihtimalle e, tak sök sistemli diye düşünüyorum. Onlara dokunmayacağım. Sadece ne yapacağım arkadaşlar? Açacağım nokta. Şurada bir adet vidamız var. Şurada bir adet vidamız var. Ve şurada da tırnaklarımız var. Tırnaklarla tutturulmuş. Bu iki vidayı açacağım arkadaşlar. Bu iki vidayı açtıktan sonra elbette ki kartın üstünde e, işlemlere ulaşacağım. Birazdan onları da size göstereceğim. Ve aynı zamanda geçme tuşları tamir edebilir miyim, tamir edemez miyim? Onu sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar.
Evet dostlar, iki adet vidamızı şöyle gösterecek olursam açtık arkadaşlar. İki adet vidamızı açtıktan sonra şu soketlerin tamamını sökmek zorunda kaldım. Çünkü çalışma alanı biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu soketimiz buraya ait. Ee, ve artı arkadaşlar şu soketlerimiz de fazla boşluk olanı en üst, diğeri altındaki arkadaşlar. Ana soketimizi de söktük. Buradaki soketimizi de söktük. Kartımıza ulaştık arkadaşlar. Kartımız bir koruma e, kutusu içerisinde alınmış. Kart şöyle bir kart arkadaşlar. Model numarası da üstüne yazılı. E, bu kartı arkadaşlar söktük ama sökmemiz bir şey değiştirmiyor. Bu arada burada ledlerimiz falan söz konusu. E, kartın üstündeki tuşlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bizim asıl e, sorunumuz arkadaşlar yerli ve milli markamız, yani şu an bu kartın etrafında kullandığı plastik bile şu an deseniz ki kutusunu açacağım, yine kırmadan açamayacaksınız. O kadar e, kalitesiz bir plastik kullanmış ki bu plastik arkadaşlar kırılmaya meyilli. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz plastik bile arkadaşlar normalde tuş, yani bir tuş nasıl böyle kırılabilir? Ben bunu siz değerli takipçilerimin takdirine bırakıyorum. Yani bir tuş gördüğünüz gibi arkadaşlar kırılmış. Yani kullan at mantığı. Niçin bunu bu kadar dandik yapıyor? Siz servisi çağıracaksınız. Kullanıcı hatası arkadaşlar. Bu tuşu takacaklar ve sizden tabii ki hem servis gelme parası hem de diğer masraflar dahil size avuç dolusu para ödetecekler. Oysa ki basit bir işlem. Sadece tuş aslında yerinde duruyor. Sağlam. Şuradaki çerçeveden bağlantısı kesilmiş. Bu tuş daha kaliteli de kullanılabilirdi ve bu tuşun kırılması da önlenebilirdi. Ama amaç nedir? Siz servis garantisini uzatacaksınız. yedi sekiz yıllara çıkaracaksınız. Motor sağlam, kart sağlam. Böyle ufak tefek arızalarla her gün kapınıza gelecekler. Servis parası, bilmem ne parası, tuş parası deyip sizlere o parayı ödettirecekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tuşumuzda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Tuş sağlam görünüyor ama kırılmış ve aynı zamanda arkadaşlar şuradaki tuşumuz sağlam ve şuradaki tuşumuz da yine kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece duruyor. Hatta şöyle çıkarayım sizlere, pardon. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kırılmış. Yani kullan, anma, at mantığıyla yapılıyor. Hatta bunlar kırık değil arkadaşlar. Gevşemiş. Evet, gevşemiş arkadaşlar gibi görünüyor. Çünkü hayır arkadaşlar, bence bu. Ya arkadaşlar benim anladığım tuşlar özgür. Çünkü yerinden çıkarttırıyorum. Bir saniye, bunu çıkarabilecek miyiz? Sizlerin huzurunda yapmak istiyorum. Hayır arkadaşlar, bu buraya sabit. Kırık değil ama bu kırık. Şöyle, evet kırık. Ben aslında bir ara acaba dedim e, üreticinin günahına mı giriyorum? E, çünkü hepsi birbirine benzediği için e, acaba dedim kırık değil altına mı yerleştirilmiş, ama yanılıyorum. Demek ki tüketicinin e, pardon üreticinin günahına girmiyorum arkadaşlar. Üretici bunun kırılmaya meyili. Bu sağlam, bu kırılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırık izini de göstereyim sizlere.
Kırılmış. Kırık zaten belli oluyor. Ee, ve aynı zamanda şunu da göstereyim. Bu da kırılmış. Hatta kırıldığı için altındaki şu şeffaf plastiğimiz de düşmüş. Allah bilir nereye düşmüş. Onu da bulabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar o şeffaf plastik ne işe yarıyor? L E D ışığın göstergesidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şurada ışık e, saçması içindir o L E D ışık. Galiba burada ışık var mı? Şöyle bakıyorum. L E D ışığımız var mı diye. Galiba bunda L E D ışık kullanmamış arkadaşlar diye düşünüyorum. Bunda L E D ışık var arkadaşlar. Evet. Şunda var. Şunda L E D ışığımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi L E D ışık yeri boş. Yani bunda aslında o şeffaf plastik kullanılmamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şeffaf plastik değil ama kırılan nedir arkadaşlar? Şuradaki plastik, sizler garantiniz olmasına rağmen bizim yerli ve milli sermayemiz olan, e, üreticimiz olan Çin'de parçaları toplayıp da Türkiye'de birleştiren, yani yerli ve milli üreticimiz bu tuşun kırılıp size servisi göndermesi için, sizi e, bir avuç dolusu paraya maruz bırakmak için bu ürünün kırılması için üretiyor. Yani şu kutuyu şu an açmaya çalışsam elimde kalır arkadaşlar. Kap için söylüyorum. Elektronik kart Çinli kardeşlerimiz sağ olsun sağlam yapıyorlar. Ama Vestel özellikle yerli ve milli olduğunu ispatlamak için, sürekli sizleri servise muhtaç bırakmak için bunları biraz dandik yapıyor ki sürekli servis kapınızdan ayrılmasın ve sizler de böyle ufak tefek sorunlarla servisi çağırmak zorunda kalacaksınız. Ve her seferinde aslında yerli ve milli cebimizdeki sermaye çöpe gidiyor. Yani üretim değil, cebimizden paracıklar bu tür e, işte işini sadece günü kurtarmak üzerine yapan insanların cebine girdiği için vatandaşın milli ve sermayesi çöpe gidiyor. Arkadaşlar bu tür arızaları kendinize giderebilirsiniz. Yapmanız gereken nedir? Orijinalini bulabiliyorsanız internetten kendiniz satın alıp takabilirsiniz. Tak sökmelidir arkadaşlar. Bulamıyorsanız ben daha sonraki videoda bu tuşların tamiratını, yani nasıl tamir edilir, nasıl eski haline getirilir sizinle yeni bir videoda paylaşacağım. Şu anki amacım neydi arkadaşlar? Kapak nasıl açılır? Kapakta bulunan malzemeler nelerdir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları göstermek istedim. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ve paranıza sahip çıkın. Paranızı çöpe atmayın. Çünkü hiç kimse parayı çöpten toplamıyor. Para zahmetli ve zor kazanılan bir üründür. O yüzden dolayı arkadaşlar bu tarz videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de emekimi boşuna çıkarmayın arkadaşlar. Destekleyin. Çünkü sizler destekledikçe bu tarz bilgilendirici videolarım her zaman gelecektir. Sevgiyle kalın, dostça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Saygılarımla dostlar.